Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu ve getir bakalım. Bunu açıyoruz.
Sürpriz kutusu yani.
Evet. Üç tane var. Bunda iki tane, bunda da bir tane.
Hadi bakalım.
Şimdi ilk önce bunu açalım arkadaşlar.
Bu.
Burada da sürpriz kutu yazıyor. Okuyamayanlar varsa direkt söyleyeyim. Arkadaşlar bu arada ben yanlış <laughs> okumuşum ben de. Burada sihirli kutu yazıyormuş. Ben de okumam kötüymüş ya.
Bu.
Hayır, güzel okuyorsun sen.
Bu bu bu.
Güzel okuyorum. Yanlış okudum.
Ay tanem de açacak. Hadi tanem sen de aç.
Aa, bakın arkadaşlar.
B.
Görüyor musunuz?
Değişiyor.
B.
Bir de yapboz.
Aç. Aç. Aniş. Aç.
Aniş.
Arkadaşlar buraya neden bu kadar çok sakız koyuyorlar bilmiyorum.
Aç.
Heh. Evet.
Evet, bu kadardı.
Taneminkini de açalım.
Getir bakalım. Şimdi evet, şimdi bebişini açalım. <gasps> Küçüğünü. Şöyle açalım arkadaşlar. Aa arkadaşlar. Bakın küçüğü. Dur bekle. Şimdi açalım. Şöyle. Yeter.
Yine mi sakız?
Balık balık balık.
Bakayım. Göster.
Kırmızı balık olsaymış.
<laughs> Evet.
Şimdi onu açalım.
Tanem. Sen de gel ablanın yanına.
Bu da onun küçüğü.
Onu da tanem atsın ablası hadi artık.
Aç.
Tanem aç.
Aç bakalım. Dursun. Açamadım, ben açayım. Gel tanem sen buraya. Yeter. Aa!
Yine mi?
Aa!
Ne çıktı?
Kalem başlığı.
Bakayım.
Hem de dinozorlu.
Neli? Dinozorlu mu?
Çok tatlı.
Aa, tamam. Sonunda güzel bir şey çıktı.
Yeter.
<laughs> Sakız.
Evde her zaman sakız oluyor arkadaşlar ya. Bir sakız koymasanız olmaz mı ya? Tanem iyi. Açıyorsun yapıyor. Evet, bunlar çıktı arkadaşlar. Böyle sakız.
Ay.
Şuraya dizelim.
Ba. Gayış.
Böyle. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi, yorumlara yani yorumlara <laughs> İstediğiniz bir videoyu yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani bedava. <laughs> Bedava arkadaşlar. Evet, siz yazın, biz okuyoruz, çekiyoruz. Siz ne isterseniz yani. Hiç sormayın. Direkt yazın. Evet. Bay bay, kendinize iyi bakın.